Konuralp pirincinin üretimi adını aldığı bölgede nesilden nesile aktarılan ata tohumlarıyla devam ettiriliyor. Ürünün iki bin on dokuzda coğrafi işaret tescili aldıktan sonra üretiminin yaygınlaştırılması amacıyla devletin sağladığı destekler de arttı. Bu kapsamda çeltik ekim alanı beş yılda bin üç yüz dekardan iki bin yüz dekara, üretici sayısı elli sekizden yüz bire, dekar başına altı yüz altı yüz elli kilogram olan rekolte ise dokuz yüz dokuz yüz elli kilograma çıktı. İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun, Konuralp bölgesinde son beş yılda üretici sayısı, ekim alanı ve buna bağlı rekoltenin artmasının yüzleri güldürdüğünü söyledi. Bölgede özellikle genç çiftçi sayısında önemli artış olduğunu belirten Uzun şunları söyledi.
Son beş yılda devlet destekleri ve e, genç çiftçilerin çeltik üretimine ilgi duymasından dolayı ekim alanlarımızda yüzde altmışlık bir artış gözlemliyoruz. bin üç yüz dekardan iki bin yüz dekarlara ulaştı ekim alanımız. Bunun yanında rekoltemizde de e, önemli bir artış oldu son beş yılda. Son bir yıla baktığımızda hem ekim alanımızda hem rekoltemizde yüzde yirmilik bir artış olduğunu gözlemliyoruz. Hedefimiz e, çeltikte ekim alanlarımızı dört bin dekarlara çıkarmak. Bunun için e, yeni teknolojileri kullanıyoruz. Genç çiftçilerimizi destekliyoruz. Genç çiftçilerimizin ve çeltik üreticilerimizin bu e, kıymetli ürünü üretmekle ilgili çabalarının e, olması bizi daha da memnun ediyor. Konuralp pirincinin işlenmesi, ambalajlanması ve markalaşması sürecinde önemli adımlar atıldı. Ayrıca bakanlığımızın destekleriyle Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğümüzün atıl tarım arazilerinin değerlendirilmesi projesi kapsamında tohum desteği veriyoruz bakanlık olarak üreticilerimize. yüzde altmış hibeli tohum desteğimizle geçtiğimiz yıl iki buçuk milyonluk bir proje yaparak üreticilerimize tohum desteği verdik. Tohumlarımız sertifikalı tohum olduğu için e, üretim miktarımızı da olumlu yönde etkiledi. Bu sene kuraklık olmasına rağmen rekoltede artış gözlemliyoruz.
Üretici Burol Aktepe'de zor bir iş yaptıklarını belirterek şunları kaydetti.
yüz yirmi gün tarlalarda yatıp kalkıyoruz biz. Her gün çocuk gibi bakıyoruz. Küçük kundaktaki bebek gibi bunun başındayız. Devletimiz sağ olsun bu konuda bize yardımcı oluyor. Olmaya da devam etmesini istiyoruz zaten. Genç çiftçilerin olmasını istiyoruz. Bizden sonraki neslin bu işi devam ettirmesi için biz de elimizden geleni yapıyoruz.